Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Darcoin'i inceleyerek, Darcoin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca Darcoin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Kripto para piyasasında son zamanlarda adından çokça söz ettirmeyi başaran Mines of Dalarnia, blockchain teknolojisini başarılı bir aksiyon oyunuyla harmanlayarak gelecek için umut veren bir metaverse olma yolunda ilerliyor. Mines of Dalarnia oyun içi varlıklarla karakterlerin geliştirebildiği kolay ve eğlenceli bir oyun olarak karşımıza çıkmaktadır. Mines of Dalarnia, evrenin sınırlarını zorlayarak bu evrenin keşfine yönelik aşamalardan oluşan kaliteli bir aksiyon macera oyunudur. Bu evrende, yeni bölgelerin keşfi ve mevcut düşmanlarla savaşmanın yanı sıra oyun içerisindeki değerli eşyaların toplanıp satılması yoluyla gelir elde edilebilmektedir. Aynı zamanda kullanıcılara Darcoin staking işlemleri ile de para kazanma imkanı sunulmaktadır. Mines of Dalarnia ekosisteminde tüm işlemler merkeziyetsiz bir blockchain ağı üzerinden yapılmaktadır. Darcoin'in geliştiricisi olan Workinman Interactive şirketi, her yıl çok sayıda uygulama ve oyun geliştiren başarılı bir ekibe sahip olmakla birlikte, Disney, Marvel, Nintendo, Atari, NBC Universal, Intel gibi çok sayıda popüler global müşteri ve ortaklara sahiptir. Ethereum ve Binance Smart Chain blok zincirleri üzerinde yer alan Darcoin'in genel kullanım alanları, oyun içi yerel para birimi, oyna kazan platformu, staking ödülleri ve yönetim faaliyetleridir. Dar platformu, ücretsiz oyun yapısıyla birlikte, blockchain, NFT ve kriptonun entegre olduğu bir sistemi oyna kazan mantığıyla hizmete sunmaktadır. 800 milyon maksimum arza sahip olan Darcoin, Binance, MEXC, Bitget, Gate.io, KuCoin gibi büyük borsalarda işlem görmektedir. Darcoin için mevcut önemli destek seviyesi 23 centtir. Daha da aşağıda ise 15 cent majör destek bölgesidir. Piyasalarda toparlanma olması durumunda, Darcoin'de kısa vadede sırasıyla 43 cent, 56 cent ve 74 cent hedeflerine ulaşılacağını düşünüyorum. Yükselişin devamı durumunda ise 1 dolar seviyesi hem psikolojik bir seviye hem de majör direnç konumundadır. Darcoin'de 1 dolar eşiği aşılmasıyla yeni bir boğa trendinin başlayacağını ve yukarıda 2 dolar 20 sent ve 2 dolar 70 sent seviyelerine ulaşabileceğini öngörüyorum. Darcoin orta vadede bu seviye üzerinde kalmayı başardığı takdirde ise orta uzun vadede 4 dolar 60 sent, 5 dolar bölgesini hedefleyecektir. Arkasında oldukça başarılı bir ekip olan Dar projesinin, Metaverse ve oyna kazan sistemini blockchain teknolojisiyle kullanıma sunarak gelecek vaat ettiğini düşünüyorum. Darcoin'in, henüz yeni bir proje olması nedeniyle riskli bir fiyat oluşumu sergileyebileceği, dolayısıyla kontrollü bir şekilde ve uygun destek seviyelerinden yatırım yapılması gerektiğini hatırlatmak isterim.
Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.